Göreceksiniz yarın bunların başlarına da aynı şeyler gelecek. Niçin? Şurada bir zulüm var. Bu zulme karşı sessiz kalmak, bu zulmü onaylamak demek. Siz bu zulmü onaylarsanız Allahu Teala aynı zulmün size tatbik edilmesi konusunda da imkanların oluşmasına fırsat verir. Fakat şu bir gerçek. Allah dilerse, yani göz göre göre Allah'tan gelecek azabın içinden kullarını bir kenara çıkarabilir. Bu tarihte olmuş mudur? Olmuştur. Bugün de olacaktır. Diyelim ki bu kadar zulüm altında ölen masum çocuklar. Onlar zaten hesapsız kitapsız cennetlik. Yani hiçbir suçları yok. Artı insanlık tarihine baktığınızda savaş hukuku itibariyle çocuk, kadın, yaşlı, eli silah tutmayan insanlar cezalandırılmaz, öldürülmez. Fakat bugünün zalimleri gelecek nesilleri ortadan kalksın, gelecekte bizimle savaşacak nesiller olmasın diye çocukları öldürdükleri için hedef tahtasına çocukları koymaktan başlıyorlar. Şimdi Gazze şeridi denilince tabii oradaki herkes tam anlamıyla mücahit, dört dörtlük Müslüman diyebilir miyiz? Değil. Orada da seküler insanlar var. Orada da din konusunda çok farklı düşünen insanlar var. Ama bölgenin Müslümanlar tarafından sahiplenilmesi ve efendim Müslümanların bölgenin mücadelesini veriyor olması bölgenin hepsine o Müslümanlar nazarından bakılmasını gerektiriyor. Demek ki Allah aniden bir azap getirdiğinde ya da efendim göz göre göre geldiğini gördüğü halde insanlar inananları cezalandırmaz. Şayet inananlar ölürse bile onlara bu ölümlerinin karşılığında Allah cennet mükafatı verir. Diğerlerini cehenneme koyar.